Cümleten hoş gelmişsiniz arkadaşlar. Hepinizi saygıyla Sivas'tayken vardı, Çorum'dayken yine vardı CHP. Gezi'deyken yine vardı, Gazi'deyken yine vardı. Her zaman vardı. Roboski'de de vardı, Suruç'ta de vardı. Niye ağırlıklarını koyamıyorlar? Burada konuşurken mangalda köz bırakmıyorlar. Ben 1 Eylül'de meclisteydim. Bizim mecliste CHP'ye de gittim, AK Parti'ye de gittim. CHP'ye dedim ki, arkadaşlar Alevilerin oyuyla bugüne geliyorsunuz. Biraz aklınızı başınıza alın. Bu kırmızı koltukta oturuyorsunuz. Amerika İncirlik'ten uçaklar kalkacak dedi. Önce Kandil'i vurdular. Siz de dedim yarın oy vermeyin tezkireye. Önce bizleri vururlar dedim. Onlar tezkireye oy verdi ve Kürdistan'da taş üstüne taş koymak istemediler. Ama şunu her zaman barış isteyen kazanmıştır. Şimdiyece aldığınız oyu, oturduğunuz kırmızı koltukta Allah'tan korkun, bundan sonra bizim için çalışın. Yeter, yeter. Ne zaman acaba bu analar ağlayacak? Hani analar ağlamayacaktı? Hani siz Alevi Partisiydiniz? Siz ne oldunuz?
Biz diyoruz ki barış, demokrasi, kardeşlik, bunu biz getireceğiz arkadaşlar, biz. Biz bir olursak, biz beraber olursak bir olalım, bir olalım diyor Pir Sultan, ben Sivaslıyım. Çok geçerlidir bizim için bu söz. Bunu biz getireceğiz. Şimdi tutmuşlar, sandık buraya gelsin, burada oy verilecek, buraya gelsin, burada oy verilecek. Bunlar hep korkunun, demek ki biz onları korkutmuşuz. Bak, buraya sandık gelsin. Cesaretin varsa git de oradan oy al. Hey Allah'ın belası. Sen geldin 12 sene. Sen geldin 12 sene Kürtleri kandırdın, halkı kandırdın, barış getireceğim dedi. Nasıl Haziran'da nasıl baktın ki istediğim oyu alamadım, barışı dondurdum, savaşı devam ettireceğim dedi. Savaş isteyen, barış isteyenlerin sesi savaşınkinden yüksek çıkarsa, halklar birleşirse, gerçekleri görüyorlar. Aha işte polislerin ailesi de görsün. Kendilerinin çocuklar madem bu kadar Türkiye'yi seviyorsa 370 milletvekili vardı. Hangisinin kapısına cenaze geldi? Zefil halkın kapısına geldi. Onun için onlara da çağrım var. Gelsinler, el ele verelim, barışı getirelim. Barıştan başka bir çözüm yok. Türkiye bizim başımıza dar gelirse onlara da gelir. Rahatlık gelirse bütün insanlığa gelir. Biz barış anaları olaraktan yıllarda diyoruz. Güneydekinin de, kuzeydekini ananın da, doğudaki ananın da, batıdaki ananın da, asker annesinin de, gerilla annesinin de, polis annesinin de yeter analar ağlamasın diyerek çıktınız. Niye ağlatıyorsunuz? Yetmez mi yani? Neyi paylaşamıyorsunuz? Doymadın mı? Doymadın mı Allah'ın belası? Arkadaşlar bir şey var.
Barış'ın yüz akı annelerimize tekrar hoş geldiniz diyoruz ve çok teşekkür ediyoruz. Hûn dîsa bi xêr hatin.